Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Hidropar hareket kontrolü inceleyeceğiz. H K T M'de son durum ne? Düşer mi, yükselir mi? Uzun vade için alınır mı? Teknik olarak bakalım. Grafiğimizi açtığımızda halka arz sonrası güzel bir yükseliş gerçekleştirdiğini görüyoruz. Devamında da burada çok güzel bir trend içinde hareketlerini sürdürmüş. En son yüz on yedi seviyesine kadar gitmiş, sonra bir düzeltme yapmış. Tekrardan toparlanmış, direnci geçiyor derken buradan oluşan satışlarla klasik bir ikili tepe yapmış ve trendini sonlandırmış. Zaten şuradan gördüğünüz gibi trendin sonlanmasıyla E M A'ların aşağı geçilmesiyle birlikte düşüşler hızlanmış. Zirveden şu anda yetmiş iki seviyesine kadar çekilmiş durumda ve yüzde kırka yakın bir değer kaybı var. Şimdi Hidropar e, genel olarak baktığında güzel bir şirket arkadaşlar. Hikayesi, geleceği, patronu iyi olan bir şirket. Bu düşüşü e, isteyen arkadaşlar uzun vade için söylüyorum, alım olarak değerlendirebilir. Düşüş bitti mi? E, henüz tam e, teyit almadık arkadaşlar. Düşüş bitti dersek yanlış olacaktır ama trend çizgisinden gördüğünüz gibi biraz daha bir mumların azalması, yani satış hacimlerinin azalmasıyla birlikte buralardan tepki gelebilir. Onun için uzun vadeci alacak arkadaşlar. Şu anda yetmiş ikideyiz. yetmiş iki bölgesinden ve Ekim ayında başlattığı trend çizgisi olan, yani buradan aldığı destekle yukarı yönlü bir hareket geçti, gerçekleştirdi. Bölüme bir düşüş daha olabilir. Onun için yetmiş iki, altmış iki ve altmış bir seviyelerinden, yani altmış iki altmış bir olarak düşünebilirsiniz. Buralardan iki kademe yapılması durumda uzun vade için güzel bir kar sağlayabilir. Kısa vadeci arkadaşlar da burada bir tepki oluşması durumunda buradan yapacağı maliyetlenmeyle birlikte on üç günlük harekette ortalama olan seksen yedi seksen sekiz seviyesinin hedefleyebilir. Bunun üstüne kalırsa zaten uzun vadede tekrardan yükseliş kanalı devam edeceğiz. Burada gördüğünüz gibi Ekim'de altmış iki seviyelerinden yüz on yedilere gitmişti H K T M. Şu anda da e, neredeyse buraya yakın ve bu kazancını tamamen silmiş durumda. H K T M dediğim gibi uzun vadeci arkadaşlar buradan kademe yapabilir. Kısa vadeci arkadaşlara tepki olup olmaması durumuna göre değerlendirebilir. Tepki gelmesi durumunda da burada doksan iki seksen yedi seviyeleri satış olarak değerlendirebilir. Peki uzun vadede hedef fiyatlar neresi? Onu da söyleyeyim hemen arkadaşlar. Tabii ilk önce buradan alım yapan arkadaşlar yine E M A'yı takip etmek zorundayız. Yani on üç günlük hareketli ortalama seksen yedi bölgesini seksen yedi seksen sekizin üstünde kalması durumunda burada tekrar trendin de kırıldığını göreceğiz. Şöyle çekelim. Şu anda düşüş trendindeyiz ki bu yükseliş trendi bitti arkadaşlar. Onu da tekrar belirteyim. Düşüş trendi olduğumuz için önceliğimiz buranın kırılması. Buranın kırılması da ilk etapta zaten seksen üç seviyesi oluyor ancak biz E M A'ların üstünde kalırsak bakın burada olduğu gibi yeniden bir trend başlatacağı için E M A'ların üstünde kalması bizim için teyittir. Yani seksen yedi kırılırsa yukarı yönlü geçirirse tekrar yükselişlerine kaldığı yerden devam edecektir. Devamında da yüz seviye, yüz direncimiz var. yüzün üstünde de zirvemiz var arkadaşlar. Şöyle biraz açalım. Her zamanki gibi klasik zirvemiz geçerliyse zaten buradan geri dönüş yapabilirse burada zaten büyük bir çanak olacak. Bakın şurada olduğu gibi bir düşüş olmuş. Düşüş sonrası tekrar toparlamış. Devamlı bir çanak yapmış. Çanağı da katlama ile birlikte direncin aşılmasıyla yükselişlerini sürdürmüş. Zaten fiyat buradan döner E M A'ların üstünde kalırsa yukarı yönlü ivmelenmesi sürdürecektir. Yani burada momentum değişip tamamen bu e, zirve hedeflenecektir ilk etapta. Buralardan alanlar da burada olduğu gibi zirvelerden yine satış olacaktır. Zirvelerden satış yapabilir tercihen arkadaşlar. Ancak uzun vadeli tutacak arkadaşlar yüz on yedi yüz on sekizin üstünde kalmalarında yüz elli yüz kırk beş bölgesini hedeflemek isteyebilir. Yani buraları değerlendirebilir. H K T M'de genel görüntü bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi hikayesi olan, büyümesi olan, e, geleceği parlak bir şirket, patronu da takip edebilirsiniz. Ayrıca e, kendisi de iyi bir yönetici, iyi bir insan. Biliyorsunuz şirketlerde patronlar önemli. E, genel olarak uzun vade için alınabilir. Yani bu düşüşü fırsata çevirebilirsiniz. Düşüş bitti mi dediğim gibi tam net teyit almamız gerekiyor. Onun için de ilk etapta bu trend çizgisinin dışına çıkmalı ve E M A'ların üstünde kalmalı. Yani geri çekilmeler sürebilir ama uzun vadeli alıyorsanız kademe yapıp güzel bir e, kar getirisi sağlayabilirsiniz uzun vadede. H K T M için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.